Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda DLS 23 oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten onlar gelmedi. Herkesin bildiği gibi. Ama Batuhan Pınar arkadaşımın dudağı patladığı için onun için atacaktım. Ama yani atamadım. Ne diyeyim yani, atamadım çünkü unuttum. Ama ona söz verdim ve ben de erkek adam gibi sözümü tutuyorum şu an. Arkadaşlar bugün de bir maç oynayacağım ve eğlenceli yapın ama he arkadaş eğlence olacak. İki arkadaşlar YouTube kanalımın şeyini değiştirdim. Göstereyim. Profilini değiştirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube kanalımın profili. YouTube kanalımın profili bu yeni arkadaş ama yenisi bu. Yeni profilim arkadaşlar. Bu. Yani bazıları hala o Ronaldo'nun şey bağırma sevinçme şey, yani o sevinme şeyini sanarsa yanlıştır yani. Gerçek Ronaldo bu yani. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bazıları izlerken sanırım şey oluyormuş arkadaşlar, dalga mı? Yani benden dalga geçiyorsanız arkadaşlar bunları atmayayım istiyorsanız. Yani ne diyeyim yani, bu yorumları da açık bırakacağım. Yani son iki tanesini açık bırakmadım. Ama arkadaşlar gerçekten izlenmeler de düştü. Bir tane DLS videosu koymadım diye video 13 izlendi. Abone ol koydum diye video 13 izlendi. Ve gene 125 aboneydim. Ve arkadaşlar burada YouTube kanalını bırakabilirim. Yani 346 videom var. Bu da 347 olacak bunu yayınladıktan sonra. Sonra %100 bir tane shorts atacağım artık. Atmaya atmaya şey olduk. Sonra ne diyeyim, edit yapacağım. Atacağım shortslardan. Şey yapacağım, bu yapacağım. Oo, siz anladınız yani benim işimi. Ama bakın bunu belki kaç kere yaptım. 347 kere. Mesela bazıları 98 videoda 100 milyon abonesi olan bir kanal var. Mesela 98 daha videodaydı sanırım. Ama biz yani 98 yani 98 diyorum ya. Biz 125 kişiyiz. 340 yani 300 ya unuttum kaç ya 346 video 300 ya kaç videosa kaç video. 125 abone, 125 kişi. Çok teşekkür ederim o abone olanlara. Ama her zamanki gibi Size eksik bırakmayacağım. Her zamanki gibi video atacağım. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalı olan varsa bana yazabilir. Abone karşılığında. Yani abone karşılığında onun kanalına abone olacağım. Ve sonra PUBG Mobile'de ve yani bu videoya 10 like gelmezse bakın gerçekten. Batuhan istedi yani Batuhan Pınar istediği insana ne olursa olsun atmayacağım. Bunu söyleyeyim şimdiden. Bu kesin. 10 like gelmezse bakın en fazla 5 günde 10 like. Eğer 5 günde 10 like gelmezse PUBG Mobile videosu gelecek. ID'mi göstereceğim. Bana eğer abone olursanız bildirimleri açacağım. Bir tek yani ben platin oldum. Çünkü sezon bitti. Rekorum as 1. Yani ne diyeyim, eskiden elmas 2'ydim. Ya anlayacağınız ben eskiden kötü oynuyordum da şimdi gene iyiyim ben. Arkadaşlar şey, hani bazıları ya abone olan kullanıcılardan abone olmayan kullanıcılara bakmak istiyorum ama nereden bakılıyor bilmiyorum. Ama %00.2'dir abone olan kullanıcılar izleyip de geçen. Yani TikTok hesabım var benim. O TikTok hesabıma giriyorum, bakıyorum. Her videoma bir like atıyor. Videomu eksiltmiyor bile. Ama mesela bakıyorum bazı yerlere. Her videomda bir dislike. Her videomda bir dislike. Belki bazıları bilir, eskiden video da atmıştım. Her videomda bir dislike vardı. Gene şimdi o kimse bilmiyorum kim attı diye. Gene artık atmamaya başladım. Yani hala normal like. Ama yani gene olursam atmam. Burada kapak resmini DLS olarak atacağım. Çünkü abone olduğundan ne oldu biliyorsunuz. Çok az izlendi. Like da azdım. Arkadaşlar şey bizim sınıf tam bu arada Yalçın. Yalçın'ın da kafasına top gelmişti. Onun için de atıyorum bu videoyu. Yani onun hatırına atıyorum. Anlayacağınız. Ya arkadaşlar gerçekten ben ne diyeyim ya, DLS sevmem, oynamam. Genellikle PUBG Mobile oynarım. Şey oynarım, bunu oynarım ama yani zevk almıyorum bu arada oynadığımda. Şey yaptığımda ama gene diyorum ki oynayayım diyorum, atayım diyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımız 200 veya 300 abone olduktan sonra babam Amerika'dan geldikten sonra arkadaşlar iPhone 14'üm olacak arkadaşlar Amerika'dan babam geldikten sonra. PlayStation bilgisayarım olduktan sonra siz anladınız devamını yani. Mesela Monster bilgisayarı alacak bana Amerika'da. Monster'dan ne istiyorsun? Ne istiyorsunuz ki? PUBG Mobile mi? Tabii oynamayı bilmiyorum. Neyse, PUBG Mobile mi? PUBG Mobile öğrenirim. İşte sizden oynarım. Sizi kıran mı olacak? Oynarım, öğrenirim.
DLS mi? DLS'yi de öğrenirim, oynarım. Başka oyun mu? O oyunu da öğrenirim, oynarım arkadaşlar. Senaryolar geldi mi? Ve arkadaşlar desteğinizi gerçekten birazcık unutmuş gibisiniz. Ama arkadaşlar bugün bir video atacağım. Yani 10 like gelmediği için bir video atmak zorundayım. Yani o videoya 10 like gelirse hadi 5 gün daha süre verdim o videoya. Eğer 10 like gelirse atacağım yeni videoyu. Ama herkesin bildiği gibi 10 like gelmediği için bugün Batuhan'ın Yalçın'ın hatırına attım bu videoyu. Yani iki maç yapmayacağım, bir maç yaptım ve arkadaşlar görüşürüz.